Merhaba arkadaşlar. Öncelikle testten birkaç soru göstermek istiyorum. Oradan sonra da öteleme simetri ile ilgili kurallar vereceğim ve O D F üzerinden devam edeceğiz. Şimdi süreç ödev testimiz bir. Arkadaşlar burada demiş ki f doğrusal fonksiyon demiş. Ben doğrusal fonksiyondan anladığım ifade şuydu. Hemen yazayım ona. Mx artı n. Buradaki m dediğimiz değer neydi? Doğrunun eğimiydi. Hatta tekrar hatırlatalım. Sonra n dediğimiz değer neydi? Y eksenini kestiği noktaydı. E o zaman arkadaşlarım ama bu ifadede x kare diye bir şey geçiyor. Demek ki bunun olmaması gerekiyor. Yani bu fazlalık. Buradaki katsayısının sıfır olması lazım. Yani a eksi ikiyi sıfır eşitlersiniz. A'nın değeri buradan ne bulunur? iki. Hemen getirin fonksiyonda yerine yazın. O zaman sizin aradığınız fx fonksiyonu neymiş? iki x. Peki adam neyi istiyormuş benden? F iki istiyormuş. X yerine iki yazın arkadaşlar. O zaman ne olur? iki çarpı ikiden dört bulunurmuş. Geçtim. Şimdi ikinci soruda benden istediği şey ne? Kuralını istiyor değil mi? bir verince beş buluyormuşsunuz. iki verince on buluyormuşsunuz. üç verince on beş buluyormuşsunuz. Arada bir örüntü var sanki. Birbirine bir e, kat olarak gidiyor. Kaç katlık bir durum var arkadaşlar? beş katlık bir durum var. E, bir verdiğinizde beş çıkıyorsa Ceyhan'a bir bakın bakalım. Tutuyor mu? Tutuyor arkadaşlar. Üçüncü soru. Güzel bir soru. Diyor ki M yazarsan otuz bulursun diyor. Yani x yerine diyor M yaz diyor. Sonuç otuz çıksın diyor. E arkadaşlar yazdım. Denkleme dönüştü. Buradaki artı üç bu tarafa eksi olarak gider. Eşitmiş yirmi yediye. E buradan da üç üzeri m eksi birin değeri üç üzeri üç gelirmiş. E arkadaşlarım bundan sonra da m eksi bir, hani tabanlar aynıysa üstler de aynıydı ya. Üstü ifadelerde hatırlıyorsanız. M eksi bir eşitmiş neye? üçe. M buradan da ne bulunurmuş? dört bulunurmuş. Geçtim. Burada ne diyor? Tanım kümesindeki her elemanı kendisinin beş katının altı fazlasına eşleyen f fonksiyonunun cebirsel denklemi. F fonksiyonu ne yapıyormuş? beş katının altı fazlasına eşliyormuş. Bu kadar. O da şıklarda kimde var? Ee, beş x artı altı. Edirne'ye bakın arkadaşlar. Edirne'de beşi dağıttığınızda bulursunuz.
Şimdi fonksiyonda k'ya bağlı bir şeyler isteniyor benden. O zaman önce k'yı bulmam lazımmış. Arkadaşlar bakın şu kesikli çizgilerle gösterdiklerinde üçün gittiği yer nereyeymiş? yediymiş. Yani f fonksiyonda üç yazınca ne buluyormuşsunuz? yedi buluyormuşsunuz. Buraya kadar hemfikiriz inşallah. E bu nokta üç virgül yedi noktası. E bu noktayı sağlamak zorunda. Grafiğin üstündeyse getirin yerine yazın. Yerine yazarsanız neye dönüşür? X yerine üç yazın. Ve sonucu yediye eşitleyin. O zaman eksi üç artı iki k eşit olacakmış yediye. Buradan da iki k eşitmiş on. Buradan da k eşitmiş beş. Bu kadar. K'yı bulduk. Yerine yazarsınız arkadaşlar. Gerisini size bırakıyorum. Şimdi f fonksiyonunun tanım kümesi verilmiş ama görüntü kümesi isteniyor. Burada şu kısım nedir arkadaşlar? Bu kısım tanım kümesidir. Tam tanım kümesi. Şimdi bu aralık olarak verilmiş. Sen de sonucu aralık olarak bulmalısın. Ne yaparsın? Sınırları yerine yazarsın. E sınırlarınız kimden oluşuyor? Bir eksi ikiden ve üçten oluşuyor. F yerine tutun bir eksi iki yazın. Eksi iki yazarsanız sonuç ne gelirmiş? Sonuç eksi iki pardon artı iki gelirmiş. Bir de f yerine üç yazın. üç yazarsanız ne gelirmiş arkadaşlar? üç artı dört o da eşitmiş yedi gelirmiş. Yani iki virgül yedi olacak ama yedi dahil değil. Adana'ymış. Geçtim. Yedinci soruda da tam tersi bir durum var. Görüntü kümesini vermiş, tanım kümesini istiyor. Yani sonuç çıktı. Şu kırmızı kutucuk için aldığım kısım verilmiş. A kümesi isteniyor. Buradan şunu anlıyorum ben. üç x artı bir bölü beş bir eşit olacakmış eksi dörde. Yani sonucu eksi dört olacakmış. Ki buradan ne buluruz arkadaşlar? Buradan da üç x artı bir eşitmiş eksi yirmiye. Buradan da üç x artı bir eşit olacakmış yirmi bire, eksi yirmi bire. X buradan ne çıkarmış? Ee, üç x eşitmiş eksi yirmi ikiye. Ama bu tam çıkmadı. İşlem hatası mı yaptım? Sonuç eksi dört olacakmış dedik. Ee, A kümesi aşağıdan hangisidir demiş. Fonksiyonun en büyük değeri sekiz. En küçük değeri eksi dört olduğuna göre eksi dörde eşitledim. Bölüm olan beş gitti. Eksi yirmi oldu. Sonra artı bir eksi olarak geçti. Ha, pardon iki kere atmışım şurayı.
Bir göndermişim sonra da. Şunu bu tarafa attım arkadaşlar. üç x eşitmiş eksi yirmi bir oldu. X buradan eşitmiş eksi yedi geldi. Bu bir. Sonra bir de ne yapacağım arkadaşlar? Sonra bir de tutup fonksiyonu sekize eşitleyeceğim. Onu da sol tarafıma yapayım. O da üç x artı bir bölü beş eşit olacakmış sekize. beş diğer tarafa çarpma olarak gider. üç x artı bir eşit olacakmış kırka. üç x buradan eşit olacakmış otuz dokuza. X buradan eşit olacakmış on üçe. O zaman eksi yedi ile ne arasındaymış? on üç arasındaymış ve bu Ceyhan'da mevcut. Şimdi benden f beşimi istiyor arkadaşlar. E bunun anlamı ne demektir? F'in içine beş yaz demektir. E getirin beş yazın o zaman sizde. Ne olur? üç çarpı beş artı bir bölü dört. E bu da yukarısı on altı yapar, aşağısı dört. Sonuç ne çıkıyormuş? dört. Cebirsel ifadedeki biçimde verilmiştir. Fonksiyonunun fx türünden eşiti aşağıdakilerin hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bunun benzerlerini önceki videolarda birkaç tane çözmüştüm. Birbiri türünden yazma. Bu tür sorulardaki ortak bağdaşım kuracağımız yer x'tir. E, x üstünden geçiş yapmam lazım. Ya yerine koyma yöntemini ya da yok etmeyi kullanırım. E, burada şunu yapsam ben. Tutsam fx'i eksi iki ile çarpsam fx'i kısmı, yani yukarıdaki kısmı ve taraf tarafa toplasam. Toplarsam ne gelir? Gx eksi iki tane fx sonra e buradan dört x eksi dört x olur, x'ler birbirini götürür. bir mi kalır? yediden altı çıkarsa. iki fx'i de diğer tarafa atarsanız gx'i bulmuş olursunuz ki. Yani bu g'nin f türünden değeri demektir arkadaşlar. O da denizde zannımca. Bakın on ikinci soruya bir bakın. Ne diyor? Sabit fonksiyon olmak üzere diyor. Sabit fonksiyonsa her birinin sonucu aynıdır. Yani bunun sonucu A'ymış, bunun sonucu A'ymış, bunun sonucu A'ymış falan falan. Bunun sonucu A'ymış. Kaç tane fonksiyon var burada? on tane fonksiyon var. Nereden anladım? birden ona kadar bütün değerleri yazmış. E o zaman on tane fonksiyonun her birinin sonucu toplamda on tane A gelmez mi? Ve bunun sonucu da seksen değil miymiş? A buradan sekiz gelmez mi arkadaşlar? A'nın değeri sekiz ise fonksiyonun sonucu sekizdir. F yüz değil F bir milyonu da istese gideceğiniz yer bellidir arkadaşlar. sekize gidecekmişsiniz.
Şimdi şuraya bakalım. Fonksiyonu sıfır eksi ikidir diyor. Arkadaşlar x eksenini kestiği nokta sıfırı demekti. Doğru. Eksi iki noktasında kesiyormuş. Fonksiyonu sıfırı eksi ikidir. Fonksiyonu birebirdir diyor. Birebirdir. Her elemanın görüntüsü farklı bir yere gider. Yata, bunun yatay doğru testi vardı, hatırlıyor musunuz? Basitçe. Yani diğer türlü mantığı ne? Çizdiğiniz her şey y ekseninden bir noktaya gidiyor. Birebirdir. F iki sekizdir diyor. Şimdi bunun için fonksiyonun denklemini yazmam lazım. Peki denklem nasıl yazıyorduk? Bir kısa yolu vardı bunun. Bir de e, eğim kullanarak yazıyorduk. Ben şunu kullanmak istiyorum. Mx artı n. Eğim karşı bölü komşudan ya da düşey bölü yataydan iki çıkar. Y eşitmiş iki. Sonra y eksenini kestiği noktada, yani senin aradığın fonksiyon denklemi buymuş. X yerine iki yazarsan sekiz bulursun diyor. iki yazdığımızda sekiz geliyor mu? Geliyor. Doğrudur arkadaşlar. on birinci soruda ne demiş? Buna göre yukarıdaki doğrusal fonksiyonlardan hangileri azalandır diyor. Şimdi bir doğrusal fonksiyonun azalan olması için ne gerekiyordu arkadaşlar? Şimdi ben ikisini de çizeyim. Şu bir doğrusal fonksiyon ve yokuş aşağı iniyor. O zaman bunun eğim değeri küçüktür sıfırdı değil mi? Sonra bir tane artan çizeyim. Sağ yatık olanlar. Bunun eğim değeri m büyük sıfırdı. Şimdi eğimine bakacağım o zaman bu doğruların. Buradaki ilk doğrunun eğimi eksi üçtür. Eksi üç olduğu için bunun eğimi negatif. M eşitmiş eksi üç, yani küçük sıfır. Bu azalandır. Sonra diğeri. Arkadaşlar x'in önündeki sayı pozitif. X'in önündeki sayı eğimi verir. iki bölü ikiden birdir. Bu artandır. Sonra şurada ikiyi içeri dağıtırsanız buradan da negatif geliyor eğim azalandır. Hemen geçiyorum. Buradaki soruları çözdük hızlıca. Şimdi şu birinci soru ne demiş? Bir anne ile kızı arasındaki yaş farkı yirmidir diyor. yirmi yıl sonra anne ile kızı arasındaki yaş farkını ifade eden en doğrusal denklem nedir? Şimdi düşünürsek kişiler arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Kişiler arasındaki yaş farkı bugün yirmi ise yarın da yirmidir. Yani ikisi de aynı zamanda yer aldığı için birininki büyüdükçe diğerininki de büyüyecek. O zaman yaşları farkı değişmez. E, aralarındaki yaş farkı m ise çocuk ilk doğduğunda e, bu her gün m olacaktır. Bursa yani sabit bir fonksiyon aslında. Arkadaşlar şu ikinci soruya bakalım. Şimdi diyor ki f iki, ikiyi götür yerine yaz. Ama hangisinde yazacağım? Yukarıda mı aşağıda mı? Bunu şöyle değerlendiriyorum. Adam bak şart koşmuş. Yazacağın değer tam sayı ise yukarıda yerine yaz diyor. O zaman bunu yukarıda yerine yazarım. iki üzeri iki artı dört. Bu da eşitmiş sekiz.
Sonra bir bölü dört. Tam sayı değil değil mi? Tam sayı değilse getir bunu da aşağıdakinde yerine yaz diyor. O zaman on altı üzeri bir bölü dört eksi sekiz. E arkadaşlar buradan şunu anladım ben. on altı iki üzeri dört değil miydi? Çarpı bir bölü dört. Yani üstün üstü çarpılır ya. O da dörtler birbirini götürür. Buradan da ne gelir arkadaşlar? iki eksi sekiz. E bu da eşitmiş eksi altıymış. Yani birininki sekiz, birininki eksi altı. Sonra iki mi geliyor? Tanımlı f fonksiyon olmak üzere demiş. İfadeleri verilmiş. F fonksiyonunda iki yazınca kaç buluyormuşuz arkadaşlar? on üç buluyormuşuz. Hemen x yerine iki yazın. Ve sonucu on üç eşitleyin. dört çarpı iki artı a eşitmiş neye? on üçe. Buradan da sekiz artı a eşitmiş on üçe. A'nın değeri buradan neymiş? Ee, beş gelirmiş. Getirin yerine yazın. Sonra f beşi de istiyormuş. Onu da bulun arkadaşlar. Şu yukarıda bir soru var ama o biraz uzunmuş. O dursun. Hızlıca çözebileceğimiz. Şu sekizinci soruya bakın arkadaşlar. Ha, şu maksimum minimumdan da çözeyim. altıncı soru. F fonksiyonun maksimum değeri G fonksiyonun minimum değerinden dokuz fazladır diyor. Şimdi F fonksiyonun maksimum değeri sekizdir arkadaşlar. G fonksiyonun minimum değeri de G'de kırmızı olanmış eksi birmiş. Aradaki fark yani sekiz eksi eksi birden dokuzdur. Doğru söylüyor. F fonksiyonu artan yani yokuş yukarı çıkıyor. G fonksiyonu da azalandır. Doğru. Fonksiyonların sıfırları çarpımı yirmidir diyor. Sıfırları demek x eksenini kestiği noktalar demektir. Doğru. sekizinci soru. F yirmi üçü ve F otuzu bul diyor. Şimdi büyük ihtimal bunda zorlanmışsınızdır. Bilmediğiniz bir fonksiyon tarzı. Arkadaşlar şimdi fonksiyonda parçalı bir fonksiyon. yirmi üç değerini nereye yazacağım? Şimdi aşağıdaki diyor ki eğer dörtten büyükse diyor alttakinin içine yaz diyor. F içerisinde yirmi üç eksi on o da eşitmiş. F içerisinde on üç. Şimdi F on üçü bulmam lazım? E yine dörtten büyük. Yine aşağıdakinde yerine yazarım. Yerine yazdığımda f içerisinde on üç eksi on mu? E bu da ne yapar? F üç mü yapar? Arkadaşlar F üçü artık hesap edebilirim. Yukarıdakinde yerine yazarsanız o da iki çarpı üç artı dört bu da eşitmiş on yapar. Şimdi F otuzu bulalım. F otuzu da küçülteceğim önce. Eksi dört ile dört aralığına gelene kadar. Bu F yirmiye eşittir on çıkardım. on daha çıkardım F ona eşittir. on daha çıkardım. F sıfıra eşittir.
F sıfırı getir yukarıda yerine yaz. O da iki çarpı sıfır artı dört eşitmiş sıfır. Pardon. dört gelir. sıfır artı dört. dört gelir. Sanırsam tamam. Ne demişler? Fx fonksiyonunun bağımlı ve bağımsız değişken aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şurada x dediğimiz nedir? Bağımsız değişkendir. Y dediğimiz bağımlı değişkendir. Süt miktarı ve peynir miktarı. Süt miktarı arttıkça peynir miktarı artıyor değil mi? Buradaki bağımlı değişken peynirdir. E, bağımsız değişken de süt miktarıdır arkadaşlar. Diğeri ne demiş? Fonksiyonun sıfırları toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar hemen şu soruya da bakalım. Sıfırları demek x eksenini kestiği noktalar demek. Birininki eksi dört, diğerininki iki, diğerininki de sekizmiş. Toplarsanız kaç yapar? Geçtim. Hmm. Bir test daha mı varmış? Ee, A'nın alabileceği kaç farklı rakam vardır diyor. Fonksiyonu birebir olmak üzere diyor. O kafanızı karıştırmak istemem. Birincisi dursun. Doğrusal fonksiyona birim fonksiyon denir. Arkadaşlar ikinci soru. Birim fonksiyon yani mübarek fonksiyonumuz. İçi neyse dışı da o. E burada bunun içi iki k artı üç ise o zaman iki k artı üç çıkacak. Artı k eşit olacakmış neye? otuz altıya. Buradan üç k eşitmiş otuz üç. K buradan ne gelir? on bir. Sonra getirin yerine yazın. on iki yapar içerisi. Sonuçta on iki olur. Mübarek fonksiyonumuzda. Şimdi üçüncü soruda ne diyor? Üçüncü soruda diyor ki arkadaşlar hmm, üçe bölümünden kalan iki ise birinciyi kullan. üçe tam bölünüyorsa sonuncuyu kullan. üçe bölümünden kalan bir ise ortadakini kullan. Şimdi dört yüz iki üçe tam bölünür. Yani sonuncuyu kullan demekti. Bunun sonucu eksi iki çıkıyormuş. Eksi üç çarpı eksi ikiden burası altı olur. Devam ediyorum. Sonra doksan yedi. doksan altı tam bölünür. doksan yedinin üçe bölümünden kalan birdir. O zaman ortadakini kullan diyor. Bunun değeri sıfırdır. Devam ediyorum. üç yüz elli üç. E burada üçe böldüğümüzde e bunda iki kalır. üçe bölümünden kalan. Yani baştakini kullan diyordur. O da bir yapar. E o zaman toplayacak olursak e ha bunun başında bir de iki çarpanı varmış. iki artı altıdan işlem hatası yapmadıysak sekizdir.
Beşinci soru. F fonksiyonu birim fonksiyonmuş. G fonksiyonu sabit fonksiyon diyor bak. Sabitler neydi? Takıntılıydı. Herkes aynı yere gidecekti. Şimdi F fonksiyonu birimse içi de dışı da bir olacak. Yani a eksi iki dediğin sekize eşitmiş. A'nın değeri buradan onmuş. Bu kadar. Arkadaşlar G fonksiyonu sabitse yani A'nın değerini de bulduk. Kime gidiyormuş? ona gidiyormuş. G fonksiyonu sabit olduğu için bütün değerleri ona gidecek. F birim fonksiyon olduğu için içine on yazdığınız için bu da ona gidecek. Toplamlar da yirmiye gider. Bir havuzda elli litre su varken havuzda dakikada yirmi litre su akıtan bir musluk açılıyor. Arkadaşlar şimdi y eşitmiş. Mantığımızla hareket edelim. Başlangıçta havuzda ne kadar su var? elli litre. Sonra dakikada ne kadar su akıtıyormuş açılan musluk? yirmi litre. X dakikada ne kadar akıtır? yirmi x. O da sanırsam buna geçtim. Fonksiyonun hangileri birebirdir diyor. Arkadaşlar sabit fonksiyon dışındaki doğrusal fonksiyonlarımıza baktığımızda şurada g ve f birebirdir. G ve f ama h birebir değildir. Niye? Bütün x değerleri aynı yere gidiyor şuradan. O zaman f ve g birebirdir. Yani herkes farklı elemana gider. Şu altıncı soruyu çözsek iyi olur ama biraz uzun. Vakit alıyor. Kaç dakika olmuş? Aa, yirmi dakika olmuş. Hmm, teste de geldik. Şimdi bunu yüklesem diğer için yeni bir başlık açalım o zaman. Olmak üzere demiş sayıları. Şuradan altıncı soruyu çözelim arkadaşlar. Bunların denklemlerini yazalım. Arkadaşlar B'nin denklemini yazarak başlayalım. Buna G X diyelim. Peki G X. Mantığımızla yazalım. yetmiş iki ile başlıyorsun. Sonra altı yıl geçince yetmiş ikiden doksana çıkıyormuş boy uzunluğu santimetre olarak. Yani on sekiz santim. Her yıl üç santim uzamaz mı o zaman? E, X yılında üç x kadar uzar. Bunun denklemi budur. Sonra A bitkisinin boyuna geliyorum. Bunun da denklemi F ile göstereyim. O da altmış ile başlıyormuş. Sonra ne oluyormuş arkadaşlar? Sonra E, altmıştan altmış beşe çıkıyormuş. Yani beş artıyormuş. Kaç yılda? Bakın bunu orantıyla yapalım. dört yılda beş ise x yılda soru işareti artar. İçler dışlar çarpımı yaparsanız e, burada beş x bölü dörtmüş. E, arkadaşlar şimdi neyi istiyor benden? Kaç yıl sonra boyları farkı otuz altı santimetre olur diyor. E, birbirinden çıkartın, otuz altıyı eşitleyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.